Bir ilişki için ne kadar zaman harcıyorsunuz? Şunu çok net bilmenizi istiyorum. Bir yılı geçtiyse, siz hala bu insanla 3 kere 4 kere görüştüyseniz, uzaktaysa ya da yakındaysa ama görüşmeleriniz çok azsa, sadece birlikte olduğunuz zaman cinsel birliktelik yaşıyorsanız böyle bir ilişki yok. Kendinizi kandırmayın. Peki neden insanlar böyle bir ilişkiyi sürdürürler? 2 yıl sürdürürler, 3 yıl sürdürürler, 5 yıl sürdürürler. Ben buna çok fazla tanık oluyorum çalıştığım kişilerde. Bir konuşuyorum, 3 yıl sonra aynı noktada, aynı şekilde tekrar konuşuyorum. Bakın, eğer bunu yaşıyorsanız sizin aslında gelecek hayatı kurma konusunda adım atma korkunuz vardır ve aslında bir ilişki kurmak değil, kurmaya çalışıyormuş gibi yaparak kendinizi oyalamaktır amacınız. Ve evlilik korkunuz var anlamına gelir. Bakireyseniz cinsellik korkunuz var anlamına gelir. Bu şekilde yıllar geçirenler var. Yıllar geçiyor. Yani bir insan için harcayacağınız en fazla zaman, en fazla eğer o da görüşmeler varsa, görüşmüyorsanız zaten o da olmaz. Bir ilişki halindeyseniz, yani telefonlaşıyorsanız, yazışıyorsanız en fazla bir yıldır. Ama yeni başladı bir ilişki, ondan sonra daha birinci, ikinci görüşmeden sonra aramalar bittiyse o ilişki için en fazla süre bir aydır harcamanız gereken. Bakın çok farklı şeyler. İlişkilerin süreleri. Ya da siz diyelim ki herhangi biriyle bir ilişki yürütüyordunuz. Sonra bitti. Birinci bitmesinden bahsediyorum. Ne kadar bekleyebilirsiniz? En fazla 5 gün. Yani bu konuda bakın bazen bunu oyun için söylüyorum ama 5 günde bir insan kendisini belli eder. Gelecek mi gelmeyecek mi? Ama şu da var ki yani o insan tamamen gittiğini düşünüyordur. Mesela şu deminki sorudaki gibi her yerden engellemiştir. Öncelikle hani 5 günü bir tarafa bırakırız. O kişinin gelmesini sağlayacak hareketi yaptırabiliyor muyuz? Ama bunun için de en fazla bir aylık bir süre düşünün. Bunun için yapılacak şeyler vardır. Onları yaparsınız. Hala tık yoksa ya o kendi hayatına bakıyordur. Sonra gelirse bakın sizin onu beklemeniz söz konusu değil. Daha sonra gelecek olursa yeni bir ilişki gibi düşünmeniz gerekiyor onu. Yani siz oturup da işte benim bir sevgilim var, ben 2 yıl önce ondan ayrıldım, 2 yıldır onu bekliyorum diye bir şey söylüyorsanız hemen şöyle bir kafanızda şey yansın.
Problemim ne diye düşünün. Ben niçin bahane yaratıyorum? Neye kandırıyorum kendimi? Yani bir de hani terk edilmiş bilmem ne olmuş ilişkiler var. İnsan şunu düşünüyor. Ben bir başkasıyla birlikte olursam onu aldatmış olacağım. O tekrar geri geldiğinde benim bir başkasıyla olduğumu duyarsa bana kızar. Ya da beni artık istemez. <laughs> Ha, kendi keyfi bilir. Yani ben bir süre geçtikten sonra o ilişkiyi artık gelirse yeni bir ilişki olarak değerlendiririm. Yani bakarım tekrar hoşlanıyor muyum ama eski ilişkiyi sürdürmek anlamında baktığım zaman kusura bakmasın kimse kimseyi o kadar beklememeli. Yani biraz herkes şeyi toparlasın ama kendinize asıl soracağınız soru şu. Ben neden oyalanıyorum? Yani bu oyalanmaya değer mi? Ben kendimi neden kandırıyorum? Neye bahane ediyorum? Ne yapmaya çalışıyorum? Çünkü çoğunlukla korkularınız var. İlişki korkunuz, evlilik korkunuz, kazanma korkunuz, kaybetme korkusu değil, dikkat edin. Ve evlilikle ilgili bildiğiniz o insanlardan duyduğunuz, herkesin söylediği ya evleniyorlar da boşanıyorlar cümlesi var ya, bana ne senin evliliğinden diye de cevap vereceğiniz bir cümledir aslında. Kendi kafanızın içinde de böyle şey yapın. Becerememiş deyin. Kendi becerememiş anlatıyor. Yani siz kendinizi onu bir korku şeyi olarak alacağınıza yolunuza devam edeceksiniz.